Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere esnaflara yönelik Facebook reklamı nasıl çıkılır onu göstereceğim. Şu an burası açıktı. Ben esnaf gruplarından kuru yemişçiyi seçeceğim. Reklam vermeden önce size şöyle önce bir tane bulduğum bir sayfa. Hani şu şekilde neler paylaşıyormuş, neler paylaşmış buna bakabilirsiniz diye böyle bir örnek verdim. Ayrıca reklam kütüphanesinden de e, ne yapabiliriz? Kuru yemişçilerin, bizim rakiplerimizin nasıl reklam verdiğini görüyoruz. Buraya kuru yemiş yazdım. Ona göre ara dedim ve buradan kuru yemişçilerin verdiği reklamlara bakıyorum. Kafamda bir fikir oluşsun diye. Şimdi biz e, esnafız ve esnaf deyince aslında küçük işletmeyle aynı şey geliyor, mantığa geliyor. Çünkü eğer büyük bir esnaf değilsek kendi bölgemizde reklam çıkacağız. Bunun için Facebook reklamlar şeyine giriyorum. Business Manager'a. Kampanya oluşturdan eğer sizin web siteniz varsa trafiğe tıklayarak trafik reklamı verebilirsiniz. Ya da daha yeniyseniz bilinirlik reklamı çıkarak etrafımızdaki esnaflara, yani insanlara kendimizi tanıtacağız. Bu aynı broşür gibi, broşür reklamının, yani broşür dağıttıktan sonra ek olarak bu şekilde reklam da verebilirsiniz. Bunu girdikten sonra şu an tam basit düşünüyoruz. İleri diyorum ve burada bütçemi yirmi yapmak zorundayım. Yani on sekiz altmış dokuz neden? Dolar kurundan oluyor maalesef. O yüzden bu şekilde yaptım. Bir bitiş tarihi ekliyorum. Diyorum ki bir haftalık bir şey olsun. Bir haftalık yeni açıldığımız için bir şey verelim. Kampanya yapalım. Burada konum, sizin için önemli olan durum aslında konum. Ben diyorum ki Türkiye olamaz çünkü eğer siz şu an bir web siteniz yoksa, daha yapım aşamasındaysa, ben diyorum ki İzmir'e ben şey yapıyorum. Hani İzmir'deyim ben. Hatta bu da yetmiyor. İzmir değil, şöyle yapabiliriz. İzmir'de Alsancak diyorum. Bakın daha da daraltmam gerekiyor kitlemi.
Neden? Çünkü İzmir dersem İzmir'den her yerden gelemeyebilir insanlar. Tam konumumu koymam gerekiyor. Daha sonrasında iniyorum. <clears throat> Burada <clears throat> yaş sizin hedef kitlenize bağlı. Yani kuru yemiş düşünüyorum. Kimler kabul ediyor? Buraya geliyorum. Şimdi reklam kütüphanesinde buna bir fikir sahibi olabilmek için. Şimdi web sitemiz olsaydı bütün şeylere, yaş gruplarına koyabilirdik. Daha rahattık. Ve konumumuzu tüm Türkiye koyduğumuz için bu sefer hedef kitlemiz daha şey olacaktı. Ben burada Alsancak dedim. Dedim ki Alsancak'tan şöyle kenarlara bakıyorum. Yani en azından tamamen İzmir'i almaktansa Alsancak'a yakın yerleri alıyorum. O yüzden buraya, burada dar bir hedef kitle olduğu için Alsancak Konağın bir ilçesi, Konağa da koyuyorum. Ama daha fazla uzaklaşmıyorum. Çünkü ben bir esnafım, yani küçük bir işletme olarak düşünün ve daha web sitem yok. Ben şey yapmıyorum. Web site satışları yapmıyorum. O yüzden bu şekilde kalsın. Şimdi burada önemli olan ikinci şey dediğim gibi yaş. Eğer web sitemiz olsaydı bu şekilde yapabilirdik. Ama şunu yapabiliriz. yedi günlük bir reklam çıkacağız. İlk üç gün on sekiz ile altmış beş yaş arasındaki kitleye bakarak ben buradan bir tahmin çıkartabilirim. üç gün sonra, iki gün sonra reklamı kontrol ederek yaş kısmını değiştirebilirim. Eğer baktım ki sonuçlardan, grafiklerden hangi yaş aralığı daha fazla görmüş, hangi yaş aralığı daha fazla ilgi görmüş, daha sonrasında ona göre bir değişiklik yapabilirim. Burada tüm cinsiyetleri seçiyorum. Şurada detaylı hedeflemede kuru yemiş diyorum. Bakayım çıkacak mı? Aa, şu reklam kütüphanesinden bakıyorum, reklam detaylarında bir şey var mı? Burada şey koymamış. Yaş yok. Hani baktım benim için bir fikir oluşturur mu? Aa, gıda diyorum. Organik yiyecekler. Benim için şu an yeterli. Ama baktım ki burada hedef kitle tanımım dar. Diyorum ki şimdilik olmasın.
Bu şekilde reklamımı koyabilirim. Manuel reklam alanlarıyla burada bütçemi daha doğru kullandırtabilirim Facebook'a. Buradan dillere Türkçe diyorum. Neden şu an bu detaylı hedeflemeyi kullanmadım? Önce söyledim, baktım. Çünkü yine dar kısmına geldi ve benim işime yaramayacak. Önemli olan biz şu an bir tanıtım yapacağız. Yani broşürleri tek tek dağıtmaktansa broşüre vereceğim reklam bütçesini buraya harcayarak bir takım bakacağım neler oluyor. Eğer benim için burası yeterli bir alan değilse ben o zaman şöyle kuru yemiş yazıyorum. Şu şekilde Google'dan reklam çıkabilirim. İleriki zamanlarda Google'dan nasıl reklam çıkabiliriz bunun için göstermek istiyorum da göstereceğim. Bunu yaptıktan sonra ileri diyorum. Şimdi burada bizim bir görsel oluşturmamız gerekiyor. Ben Canva'dan yapacağım. Onu da göstermek istiyorum size. Canva'ya girdim. Buradan Instagram gönderisi diyorum. Ve reklamlara bakıyorum neler yapmışlar. Baharat çeşitleri, o bu. Ben şu en alttaki reklamdan alacağım. otuz T L indirim seçeneğini koyacağım. Ben bir tane a, görsel yüklemiştim. İndirmiştim daha doğrusu. Nereye inmiş? Hemen bakıyorum. İndirilenler. Şöyle indirememişim. Buraya geldim. Dosya yükle. Daha güzel bir fotoğraf aa, tabii ki de koyabilirsiniz. Kendi yerinizin fotoğrafı olursa daha iyi olur. Hatta dışarıdan görünecek şekilde şöyle dışarıdan görünecek şekilde koyarsanız daha güzel olur. Bunu koyduktan sonra bakıyorum reklam kütüphanesinde nasıl yapmışlar, neler yapmışlar. İlk açılış mağazam oldu. Yani ilk defa şu an mağazayı açtım ve tanıtım yapmak istediğim için ben indirimle başlayacağım. Bakıyorum burada tekrar bakın otuz T L indirim diyor. Bakın otuz T L indirim sepette anında. Biz bunun tamamen farklısını yapacağız. Metine geliyorum. Canva'da. Buradan bir başlık ekliyorum. Açılışa özel özel elli T L indirim diye bir yazı yazdım. Hatta baktım ki ben bunu sevmedim. Şablonlardan şöyle kuru yemiş yazayım, bir şey çıkacak mı? Bakın böyle şeyler de çıktı. Şablonlar. Ben diyorum ki şablon üzerinde koyacağım. Bu gayet güzel. Şöyle yüklemelerden kendi görselimi aldım, koydum. Şunu, şu yazıyı şöyle küçülttüm. Burada Ş harfi kötü durduğu için Türkçe karakterli bir şey kullandım. Font kullandım. Buralara da bilgileri koydum. Daha sonrasında şöyle indiriyorum. Ve indirdikten sonra tekrar reklamıma geliyorum. Ve buradan reklam oluştur diyerek şöyle medyayı düzenle diyeyim. Benim kullandığım görsel başkaydı. Şöyle koyuyorum. Açılışı özel diyerek ileri dedim. Tamam. Bakın bu şekilde şey yaptım. Ne yazacağınızı da bilmiyorsanız yine reklam kütüphanesine gelerek sizin şeyinizin, rakiplerinizin neler yazdığına buradan bakabilirsiniz. Tabii de kopyala yapıştır sakın yapmayın. Ben şu an yapacağım ama siz yapmayın. Hani neler yazıyorlar, neler yazmıyorlar. Görmek açısından size bu tarafı gösteriyorum. Bunu da yazdıktan sonra benim şu an bir web sitem olmadığı için yönlendirme adresi eklemiyorum. Yayınla diyerek reklamımı yayınlıyorum ve iki gün içerisinde, hatta yirmi dört saat içerisinde, kusura bakmayın, Google reklamları iki gün içerisinde, Facebook reklamları yirmi dört saat içerisinde onaylanıp sizin reklamınızı yayınlayacaktır. Eğer web siteniz varsa trafik reklamıyla daha detaylı ve daha geniş bir kitleye sahip olacağınız için daha yüzde doksan, yüzde doksan beş avantajlı bir şekilde reklam çıkabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmayan varsa abone olursa da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.